Durup durup bana sorma. Bunu bilmek kolay değil. İnsan doğduk insan ama insan olmak kolay değil. Ben ben en çok insandan korktum anne. En çok insandan. Okudukça tarih kitaplarını, yüzyıl savaşlarını, kardeş kavgalarını, bir saltanat uğruna kıyılan canları ve okudukça bugün gazetelerin cinnet sayfalarını, tanıdıkça her gün biraz daha insan adlı insancıkları ve yaşadıkça hala bu çağda taş devrinin mağara adamlarını ben, ben en çok insandan korktum anne, en çok insandan. Bir düşün anne bir düşün atılan bombaları, patlayan silahları, yaşadığımız açlığı, acıları, savaşları, bir vuruşta kesilen başları, o keskin kılıçları, o cellatları, o katliamları, o vahşetleri... Ve ardından yükselen çığlıkları bir düşün, bir düşün anne. O kefensiz bebeleri, çocukları, hapishanelerde işkenceleri, copları. Bir düşün tankları, tüfekleri, topları. Ben, ben en çok insandan korktum anne. En çok insandan. İsyanlarım tarifsiz, acı. Acılarım... Satanlar gördüm, gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni, bir yandan da her yeri cennet sayınlar gördüm, gördüm şefkate muhtaç, gördüm sevgiye muhtaç. Gözü doymaz gönlü aç Ben ne yamyamlar gördüm İnsan değil mi anne? Emeğini, ekmeğini çalan insan oğlunun, suyunu bulandıran, dostuna çelme takan, sırtından vuran, yollara mayınlar döşeyen, bütün köprüleri yıkan, İnsan değil mi anne? Kendi ozanına kıyan, sazını kıran, şairini sürgüne vuran, sesini sözünü kesen en haklı olanın. Ah anne ah! Ah anne ah! Boşuna günahını almışız hayvanların. Masallarda anlattığın devlerin, canavarların, inlerin, cinlerin, ejderhaların biri bu kadar korkunç değil be anne baksana yaptığına insanların Ah dili olsa bu gecelerin, bu sokakların Haykırsa katili kim bu masum kurbanların Ve bir bir maskesini bu sahte kahramanların Bu yalan yüklü karanlık suratların Ah anne Ah anne onlar ki sadece adı insan soyadı insan gel gör ki çoğu insanlıktan noksan be anne insanlıktan noksan dünyada kim var anne kendi soyuna bu kadar düşman ve bu kadar pişman ben ben en çok insandan korktum anne en çok insandan en çok insandan İsyanlarım tarifsiz Acılarım sahipsiz Şerefini şerefsiz Benle satanlar gördüm İsyanlarım tarifsiz Acılarım Ben ne satanlar gördüm Gördüm ahlar çekeni Gördüm boyun bükeni Bir yanda da her yeri Cennet sayanlar gördüm Gördüm sevgiye muhtaç Gördüm şefkate muhtaç Gözü doymaz gönlü aç Ben ne yam yamlar gördüm Gördüm ahlar şeker Gördüm boyun büken Bir yanda da her yer